Eğer kripto para cüzdanınızda Polygon Matic ve Shiba Inu varsa bu haber tam da sizin istediğiniz bir haber diyebilirim. Fakat videomuza geçmeden önce hala daha kanalımıza abone değilseniz alt taraftaki kırmızı butona tıklayarak kanalımıza abone olup bir sonraki gelecek olan videodan ilk olarak sen haberdar olmak istiyorsan bildirimleri de mutlaka açmayı unutmayın. Sevgili dostlarım, Shiba ve Polygon Matic bir ağ yükseltmeye hazırlandığını hepimiz biliyoruz artık. Ben sizlere geçmişteki videolarımızda nelerden bahsediyordum? Bazı tahminlerde bulunuyordum. Diyordum ki Shiba boğa yükselişinde ağ yükseltmesini gerçekleştirecek tahminlerinde buluyordum ve tahminlerim beni kesinlikle yanıltmadı. Yani demek istediğim şu: bazı yabancı haber kaynaklarında bunun böyle olacağını öğrendim. Yani hem Shiba hem Polygon Matic ağ yükseltmelerini boğa yükselişi sırasında meydana getirmeyi planlıyor. Shibarium ağ yükseltmesi ve Polygon Matic'in muazzam derecede ağ yükseltmeleri için resmen pimi çekilmiş bomba gibi köşede bekliyor. Bu yükseltmeler her iki ağ tarafında da son derece umut verici. Hem Polygon'un hem Shiba'nın fiyatlarını gerçekten zirveye taşıyacak bir konumda olduğunu da belirtmek istiyorum. Özellikle bu videoyu kaydedin veya beğenin veya aklınızın bir köşesinde tutun. Hem Polygon Matic hem Shiba ağ geçişinden sonra sizlere arkadaşlar bakın zaten ben sizlere bunun haberini daha öncesinde yapmıştım. Yani hem Polygon hem Shiba ağ yükseltmesini tamamladıktan sonra yeni fiyat zirveleri gelince ben sizlere daha öncesinde bunun haberini yapmıştım zaten diyeceğim bunu. Polygon Matic şu anda kendisine tek rakip olarak Bitcoin'i seçiyor. Yani Bitcoin'i sollayarak zirveye oturacağının ağ geçişi sonrasında bunun böyle olacağını Polygon Matic resmen zirveye oturacağım diyor. Aynı zamanda Polygon Matic Ethereum uyumlu blockchain ağlarını birbirine bağlayan ve büyüten blockchain ölçeklendirme platformu Polygon Beta ana ağının yirmi yedi Mart'ta yayına gireceğini açıkladı. Yani Polygon Matic yirmi yedi Mart'ta beta ana ağını başlatacağını duyurdu. Shiba ise bu ağ geçişinden sonra resmen Dogecoin'i tahttan indirmeyi hedefliyor. Shibarium katman iki ölçeklendirme çözümünün lansmanı yaklaştıkça Shiba tarihi boyunca hiç görülmemiş seviyelere yukarı yönlü ulaşmayı hedefliyor. Shiba yatırımcısını neredeyse bir sene beklettikten sonra Shiba Coin yatırımcıları heyecanla Shibarium'un önümüzdeki hafta lansmanı yapılması bekleniyor. Sizlere de bu güzel iki adet bilgileri vermek istedim. Hem Polygon hem Shiba ağ geçişinden sonra gerçekten yukarı yönlü fiyatları zorlayacağını şahsi adıma ben de inanıyorum. Zaten bunu böyle olacağını ben de biliyorum. Her ne kadar bazı yatırımcı arkadaşlar inanmasa bile bu ağ geçişinden sonra tabi bakın şöyle bir şey var. Diyelim bugün geçiş gerçekleşti. Yani hem Polygon hem Shiba diyelim yeni ağına geçişini sağladı. Bu demek değildir ki hemen gün içerisinde tamam bir dolar olacak veya üç sıfır atacak. Bazı yatırımcılar böyle olacağını bekliyor ama öyle olmuyor işte. Zamanla olacak. Ama boğa sezonunda Shiba ve Polygon Matic gerçekten tarihinde hiç görülmemiş seviyelere ulaşacak. İster inanın ister inanmayın. Peki soracak olursanız ki ben hem Shiba'yı hem Polygon Matic nereden alabilirim? Ya da bu videoyu izleyenler arasında ilk defa yatırım yapacak olanlar varsa nereden alabilirim diye soracak olursanız ister KuCoin ister Mexc borsasından işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Sizlere ayrıcalıklı hem Mexc hem de KuCoin borsasının üyelik linklerini ve referans kodlarını bu videonun açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Yani benim sizlere vermiş olduğum linklere tıklayarak üyelik işlemlerinizi gerçekleştirip K Y C'nizi tamamlarsanız özellikle Mexc borsası on dolarlık vadeli yatırım bonusu veriyor. Bununla da ister Shiba ister Matic ya da dilediğiniz kripto para birimi alabilirsiniz. Bol kazançlarınız olmasının dileğiyle umarım güzel paralar kazanırsınız. Umarım istediğiniz hayatları yaşayabilmeniz için güzel gelirlere ulaşırsınız. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın.